Sevgili seyirciler, Rusya ile Ukrayna arasında gerilim gün geçtikçe şiddetleniyor. Rusya'nın Kiev'e balistik balistik füze saldırısının ardından Ukrayna'dan da karşı atak geldi. Kamikaze İHA'larla Tataristan'ın başkenti Kazan hedef alındı. Birbiri ardına gökdelenlere çarpıp alev alan İHA'lar Amerika'nın on bir Eylül'ünü hatırlattı.
Almanya'daki kanlı Noel saldırısının ardından Tataristan'ın başkenti Kazan'da insansız hava araçlarıyla böyle hedef alındı. Rusya'ya bağlı özerk Tataristan'ın başkenti Kazan'da dün büyük bir şok yaşandı. Kentteki yüksek binalar birbiri ardına insansız hava araçlarının kamikaze saldırılarına hedef oldu. İHA'ların gökdelenlere çarpmasıyla oluşan alev topları ve korkunç patlamalar kent sakinlerine büyük panik yaşattı. Kazanlılar o dehşet anlarını cep telefonuyla kaydedip bütün dünyayla paylaştı.
А там народ.
Tataristan Cumhurbaşkanı Ruslan Minikanov altı adet insansız hava aracının konutlara isabet ettiğini duyurdu. Kamikaze İHA'larla gerçekleştirilen saldırılarda ölen ya da yaralanan olmadığı açıklanmasının ardından ülkede OHAL ilan edildi. Rusya, Ukrayna'dan yönlendirilen kamikaze İHA'ların sekiz adet olduğunu ve altısının havada engellendiğini açıkladı. Ukrayna ordu sözcüsü de İHA'ların hedeflerinin askeri noktaları olduğunu, Rusya'nın sinyalleri engellemesi yüzünden sivil binalara çarptıklarını açıkladı.
Охренеть!
Yıllar önce Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleştirilen on bir Eylül saldırılarını anımsatan korkunç olayla ilgili soruşturma devam ederken bölgedeki güvenlik önlemleri en üst seviyeye çıkarıldı. Rusya çok sert karşılık verileceğini duyurdu.